Uzman yazarlarımız sizler için günün maçlarını tek tek analiz ediyor. Videoyu izlemeden iddaa oynamayın.
Almanya Bundesliga'da Bayern Münih ile Stuttgart karşı karşıya geliyor. Karşılaşmayı değerlendirmeye ev sahibi Bayern Münih ile başlayalım. Son maçında Frankfurt ile 3-3 berabere kalan Bayern Münih iç sahada bu kez kazanmak istiyor. Frankfurt karşısında galibiyeti son dakikada kaçıran Bayern Münih son 3 resmi maçını da kazanamadı. Stuttgart ise 9 puana sahip ve son 3 maçından da beraberlikle ayrıldı. Son olarak Hoffenheim ile 1-1 berabere kalan Stuttgart, Bayern Münih karşısında oynadığı son maç 3-1 kazanmıştı. Yine keyifli bir karşılaşma olur. Gollü eçer. 2, 501.17 19.30.
Maçla ilgili senin de yorumun varsa yorumlarda sen de paylaş. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayınız.